Evet canlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün size bir sürprizim var. Manyak Sorular'da bugün soruları ben soruyorum. Cevapları Bora Cebezoğlu veriyor. Bora Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Allah iyilik versin sana da, hepimize de.
Hı hı. Size de.
Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Tekrar aynı şeyleri söylüyorum ve var olmaya devam edeceksiniz. Bunu da biliyorum, yürekten inanıyorum. Evet, Sayın Bora Cebezoğlu. Bugün soruları, Manyak Sorular programında soruları ben soruyorum. Ben Devrim Ezberbozan bu arada. Soruları ben soruyorum, cevapları sizden alıyoruz.
Dilimiz döndüğünce cevap vermeye çalışacağız.
Teşekkür ederiz efendim. Hazreti İsa neden çarmıha gerildi?
Hı.
Buyurun, söz sizin.
Enteresan bir soru. Nasıroğlu Meryem'in oğlu Hazreti İsa.
Evet.
Semai dinlerden üçüncüsünün peygamberi. Neden çarmıha gerildi? Bulunduğu yerde, yani Nasura'da, yani Kudüs yakınlarında, bugünkü İsrail dediğimiz yerde bir rahipti Hazreti İsa. Yani Yahudi hahamıydı. Bir din adamıydı. Babasının olmaması, yani Hazreti Meryem'in bizim inancımıza göre Cebrail'den hamile kalması, Hazreti İsa'da bir baba özlemi yarattı. Etrafında örnek alabileceği ya da ona sahip çıkacak, baba diyebileceği kimse olmadığı için manevi bir yolculuğa başladı. Ve vahiy dediğimiz şey, yani Tanrı'nın insanla iletişim kurması, bazen Cebrail aracılığıyla, Hazreti Musa'da olduğu gibi direkt ses, seda aracılığıyla da olabilir. Allah'la bir bağlantı kurdu Hazreti İsa. O dönemin işte Yahudi hahamlarından bir tanesi ve çok başarılı.
Burada lafını kesebilir miyim?
Hı hı.
Hazreti İsa Cebrail ile iletişim kurdu mu?
Hayır.
Kurmadı değil mi?
Hayır.
Ben öyle biliyorum çünkü.
Vahiy bazen gönlüne gelir, kalbe gelir.
Ses olarak gelir.
Ses olarak gelir. Bazen de Cebrail aracılığıyla gelir. Hazreti İsa'ya doğdu, yani inak oldu, doğma. İçine doğan şeyler. İçine doğan şeyleri anlatmaya başladı ve içine doğan şeyler de gayet güzel şeylerdi. Birbirini sevin, düşmanı bile olsa sev.
Zaten sevgi şeyiydi biliyorsun.
İnsanlığın, evet İncil'de inanılmaz sevgi pasajları vardır. Sevgiyi ön plana çıkaran, hoşgörüyü ön plana çıkaran, diğer bütün diğer dinlerde de olduğu gibi, Zebur'da, Tevrat'ta olduğu gibi zaten Yahudi bir din adamı.
Hazreti İsa o zaman için. Zaten bir dini bilgisi var. Din adamı yani, boş bir adam değil. O öğretilerle beraber kendi içine doğan şeyleri de anlatmaya başlayınca çok dikkat çekti. Herkesi sevgiye davet ettiği için, o zamanın vahşetinden uzak olunmasını istediği için. 3-5 yılda Nasura'da, Kudüs'te İsrail'in yeni kralı ünvanı takıldı Hazreti İsa'ya. Kral gibi oldu. Sözleri çok aşık etti herkese. İncil'de öyle bir tavır da vardır.
Evet.
İnanılmaz bir tavır vardır. Yani sevgiye, hoşgörüyü anlatan. Bu tabii o dönem için Roma İmparatorluğu'na bağlı olan işte Kudüs ve etrafı, yani İsrailoğullarının yaşadığı yerde, Nasure'yi de içine alan yerde böyle bir devrim hareketi, yani Roma pagan biliyorsunuz.
Nasura'yı da içine alıp. Evet.
Apayrı bir din. Yani Jüpiter'e inanan, işte Helenistik dinlere inanan, eski Yunan mitolojisini değiştirip kendilerine yeni tanrı isimleri koyan bir dini var Roma'nın. Hazreti İsa bunları yok sayıp Tevrat'ın, yani Allah'ın görünmez kılındığı, yani Allah'ın elle tutulmaz, gözle görülmez olduğunu söyleyen ilahi bir dinin üstüne de bir sürü güzel şey söyleyince çok dikkat çekti. Hatta o kadar çok dikkat çekti ki onu çarmıha gelecek olan Pilatus'un bile ona hayran olmasına sebep oldu. Fakat iki unsur da hata yaptı Hazreti İsa. Bir, ben Tanrı'nın oğluyum dedi. Bu iddiada bulundu. Çünkü içine doğan o sevgi sözcükleri, anlattığı, herkese aşık eden sevgi sözcüklerinin Tanrı'dan geldiğini, işte ona vahiy olduğunu açık açık ortalık yerde, her yerde söylemeye başladı. Yahudilerde domuz haramdır.
Evet.
Aynı adeti de Roma'da da devam ettirmeye çalıştı. Roma'da yani paganlardan Yahudi olan, Yahudiliğe geçen ya da yeni din diyelim, yeni ahite geçen, Hazreti İsa'nın dini yeni ahit. Yeni ahite geçen insanlara da domuzu yasakladı. Dolayısıyla pagan coğrafyasında, yani Roma'nın içinde bir anda domuz tüketilmemeye başladı, haram olmaya başladı ve din çok hızla yayılmaya başlayınca Roma İmparatorluğu'nun bir karşı devrimle, ya daha doğrusu bir devrimle mücadele etmesi gerekti. Pilatus da iki defa, üç defa Hazreti İsa'yı çağırıp dedi ki ya bak tamam çok güzel, bizim Roma'da da olur bu iş. Roma'da bu yeni ahite dahil olur. Herkes zaten çok sıcak bakıyor. Herkes haberdar senden. Fakat domuz etini haram demeyeceksin, Tanrı'nın oğluyum demeyeceksin. Ve Hazreti İsa bunların ikisini de kabul etmedi.
Israrla sürdürüyor.
Israrla kabul etmedi. Çarmıha gerileceği sabahtan birkaç saat evvel bile Pilatus'un yalvardığı söylenir. Yapma, etme, sen lazımsın. Bu çok, çok vahşi topluluk. Sen bunu yumuşatacaksın. Gel şu dediklerimi yap dediği söylenir. Ama Hazreti İsa bunu kabul etmemiştir.
Kabul etmiyor.
Ve bir pagan adeti olan çarmıha gerilip dikenli tellerle sıkıştırılıp idam edilmiştir. İdam edildiği sırada bile gökyüzüne bakıp baba onları affet, onlar masumlar, suçsuzlar, sadece bir şey bilmiyorlar demiştir. Onları affet diye yalvarmıştır.
Doğru da söylemiştir ama.
Hı hı.
Yani,
Bugün Hristiyanlık diye bildiğimiz şey, yani mesela Hz. İsa öldüğünde ki bunlardan ya ölüm sebeplerinden bir tanesi, ana sebeplerden bir tanesi, iki sebep var zaten, domuz eti. Haram, yemeyeceksin diyor.
evet.
Ama Hristiyanlığın Avrupa'ya yayılmasıyla domuz eti de helal olmuş gitmiş.
Aynen.
Hz. İsa İncil diye bir kitap bırakmadı. Böyle bir kutsal kitap yok.
Hiçbir peygamber kitap bırakmamış.
Aynen öyle.
Kitaplar hep peygamberlerden sonra yazılmıştır. O yüzden zaten Kur'an'da diyor ki, bak yine Kur'an'a döndüm, kusura bakma hemen buraya bir araya gireyim.
Hı hı. Estağfurullah.
Kehf suresinde bunu anlatır aslında insanlar. Herkes kendine göre bir şeyler söyler. Sen her şeyin doğrusunu Rabbim bilir de. Allah bilir de.
Evet.
Öyle geçer Kur'an'da.
Benim de çok sevdiğim bir ayet vardır. Zannettiğiniz her şey yalandır.
Evet.
Bir zan varsa, kesin kat'i bir şey yoksa o yalandır.
O yalandır.
Ve şöyle de bir şey vardır. Yine bir öğüt Kur'an'dan. Suizan etmeyin. Yani kötü düşünmeyin. Hüsnü zan edin. İyi düşün. Nefis bir şeydir.
Evet, devam ediyorsun.
Bu şekilde. Yani Hz. İsa'nın çarmıha gerilme sebebi bu. Bir asker imparatorluğu olan Roma'da domuz yememek imkansızdı. Domuzu haram edemezdiniz. O askerleri besleyemezdiniz.
Evet.
Bir de 12 tane tanrısı olan bir toplulukta ben Tanrı'nın oğluyum demek de olmazdı. Bu yüzden Hz.
Aynen. Aynen.
İsa çarmıha gerildi.
Ama ben eğer yanlış hatırlamıyorsam daha sonra Roma İmparatoru Hristiyanlığı kabul etmiş diye biliyorum ben.
Evet, evet. Yani İsa çarmıha gerildikten 400 yıl sonra.
Doğru mu biliyorum onu?
Tabii 380 yıllar, evet.
Ha. Zaten sonra yayıldı Hristiyanlık.
Hı hı. Elbette.
Ondan sonra yayıldı.
Hı hı.
Peki o zaman şöyle diyebilir miyiz? Hristiyanlık yani Hz. İsa'nın Yeni Ahit diye bahsettiği o
Evanjil yani İncil.
Evanjil, evet, haber.
Haber demek.
Yani Allah'tan haber oluyor o.
Evet. İsa'dan haber, Allah'tan değil. İsa'da İsa hakkında yazılmış 4000 civarında el yazmasının toplanmasıyla oluşan 4 tane papaz tarafından işte 4 tane papaz var ya, Matta, Luka, Yuhanna, Markos gibi 4 tane papaz tarafından 4000 el yazmasından seçilerek yazılmış kitaba Evanjil yani İsa'dan haber diyoruz.
Yuhanna, Markus. Hı hı. Tamam. Peki o zaman bir de Barnabas İncil'inden söz ediliyor biliyorsun.
Evet.
O gerçek İncil, yani İsa'nın
Havarilerinden birinin yazdığı İncil.
Yazdığı İncil
O an, o saniye İsa'nın ağzından ne çıkarsa.
diye konuşuluyor.
Evet. Hı hı.
Orada, burada yani bizim öğrendiğimiz, bize aktarılan çoğu rivayetin çürütüldüğü söyleniyor.
Evet, olabilir. Çok hakim değilim ona. Ama Marmaris'te, <laughs> affedersiniz. Marmaris'te bundan tahmin ediyorum 5-6 sene evvel ya da 10 sene evvel bir el yazmaları bulundu. Bir çoban buldu bunu. İşte çobanın bulduğu el yazmaları Barnabas İncil'i olduğu ve apar topar kaçırıldı gitti falan söylenir.
Hı hı. Evet.
Hatta Hatay'daki kazıda da o çok büyük güvenlik önlemleriyle yapılan kazıda da malum kazıda da Barnabas İncil'inin parçalarının bulunduğu söylenir.
Bulunduğu söylenir. Ama onlar hepsi birer söylentidir.
Hı hı.
Daha doğrusu söylenti de demeyelim de yeryüzü tanrılarının planları dahilinde gerçekleşen buluşlar onlar, keşifler.
Evet. Elbette. Evet.
Neden öyle düşünüyorum onu da söyleyeyim sana. Çünkü her kalıntıyı ya çoban ya da tarlasında çift süren çiftçi buluyor.
Evet.
Yani bu kadar mantıksızlık olamaz.
Evet.
Yani orada o kazıyı yaptıracak olan o önemli parçayı nedense hep bir ya çiftçi buluyor tarlasında ya da bir çoban buluyor.
Evet.
Yani böyle bir mantıksızlık olmaz. İnsanların aklıyla alay etmesinler lütfen.
O işte ne bulduğunu bilmediğine bir örnek aslında. Yani çoban ne bilsin, buldu getirdi.
Ha, aynen.
İspat.
Aynen. Yani hani bu doğrudur diye.
Hı hı.
Hani bunu bizim dışımızda bulundu bunun parçası. Biz de buraya geldik kazı yapmaya. O süreci genişletmek için kullanılan bir şey bu.
Evet.
Peki buradan şuraya gidelim. Avrupa'da Hristiyanlığın yayılması. Sonrasında bu dinlerde reform yapıldığı zamana kadar gelen bir süreç var. Bu süreci işleyeceğiz başka bir videoda. Bugün herhalde kısa tutacağız galiba bu videoyu.
Hı hı. Evet, evet.
Bu süreci işleyeceğiz ayrı bir programda. Fakat sana sormak istediğim bir soru daha var bugün için.
Hı hı.
Bu sanıyorum Kanuni zamanındaydı, yanlış hatırlamıyorsam. Kanuni zamanında kiliseden aforoz edilen bir papaz var.
Hı hı.
Adını unuttum şu anda. Neydi?
Vallahi bilmiyorum, ben de anımsamıyorum.
Gerçekten adını unuttum. Martin
Ama o yeni kanuni zamanda olduğunu zannetmiyorum.
Kanuni zamanında diye biliyorum ben.
Kanuni zamanında değildir ama işte o 1800'lü, 1700'lü belki 1600'lü yıllar olabilir. O kanuninden bir sonra falan olabilir. Martin Luther.
Martin Luther Kanuni zamanında başlamıştı onun şeyleri.
Hı hı.
Yani o zaman da başlamıştı. Sonrasında artık tamamen yayılmıştı.
Hı hı.
İşte oradan kopan bir kitle var.
Hı hı. Evet.
Yani Martin Luther'in yanında yer alıp kiliseye kafa tutan diyelim biz onu.
Evet.
Bir güruh var.
Hı hı.
Zaten o güruh daha sonra ayrılıyor biliyorsun.
Almanca'ya çeviriyor. İbranice'den Almanca'ya çeviriyor.
Evet. Ama anlaşılsın diye yapıyor onu.
Tabii İbranice demişim, affedersiniz. Latince'den. Bir de eski Latince.
Latinceden.
Yani yakın bir dönemde eski Latinceden Almanca'ya çevirdiğin zaman o din anlaşılıyor.
Hı? Evet. İşte o dil anlaşıldığı zaman da insanlar daha doğru bilgilere ulaşıyor ve bundan dolayı da halkta bir kaynama oluyor.
Hı hı. Evet.
Zaten bunların sonunda da süreç imparatorlukların yıkılmasına kadar gidiyor.
Evet.
Orada başlıyor o süreç bak.
Avrupa'nın ileri gitmesinin sebebi dini kiliseye hapsetmesi.
Evet, evet,
Yani dini bütün yönetimden uzaklaştırıyor. Daha açıkçasını söylemek gerekirse hapsediyor. Vatikan denen bir yere bir kısmını, diğer yerlerde kiliseden dışarı çıkması, yetkilerinin sonsuz yetkileri var kilisenin. Sonsuz. Kilisenin şeyleri var, engizisyoncuları var. Yani bir kilise mahkemeleri var.
evet.
Yani devlet ayrı, kral ayrı, ülkenin kralı ayrı, kilisenin papazı ayrı.
Kilisenin papası ayrı.
Kilisenin ordusu ayrı, devletin ordusu ayrı.
Kilise papazları o zamanlar küçük tanrıydı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen öyle. Peki ben sana daha ilginç bir şey söyleyeyim. Ben İslam dinini kesinlikle eleştirmiyorum. Bir eksiği var, bir yanlışı var demiyorum.
Hı hı.
Sakın lütfen yanlış anlamasın kimse beni. Ama ben İslam yani Kur'an-ı Kerim'de bütünü tamamlayıcı parçaların bugün için Vatikan'da olduğuna inanıyorum.
Vatikan'da ve Hindistan'da da olduğunu söylerler. Birkaç çok eski el yazmalarının olmadığını da söylerler.
Takvayla ilgili bak ben nereden nereye geldim şimdi kusura bakma konuyu dağıtmak istemiyorum aslında. Takvayla ilgili olan ayetlerin Vatikan'ın elinde olduğunu biliyorum ve Vatikan'ın varlığını da bu ayetler yüzünden sürdürdüğünü biliyorum. Çünkü bak nereye geleceğim ama imparatorlukların yıkılışı o elit diye adlandırılan kesimin bilinçlenmesinden oldu. Onlar bilinçlendiği için imparatorluklar karşı duramadılar.
Evet.
Çünkü ilim ve bilim onların eline geçti. Doğal olarak güç de onların eline geçmiş oldu. O yüzden bütün imparatorluklarla anlaşma yaparak tamam siz burada namzet olarak gene oturun, varlığınızı sürdürün ama lütfen idareye karışmayın dediler.
Hı hı. Hı hı.
Ve böylece burjuva sistemi oluştu biliyorsun.
Aynen öyle. Aydınlanma. Yani Rönesans dediğimiz durum.
Aydınlanma, işte aydınlanma o takva ayetleri nesilden nesile aktarılarak
Hı.
gerçekleşti.
Evet.
Sadece bunu söylemek istiyorum.
Din başka programda konuşuruz.
Bunları başka programlarda anlatacağız zaten.
Din kendi alanında kaldığında, din manevi bir şeydir. Hangi din olursa olsun ruhsal bir şeydir.
Evet. Evet.
Devlet yönetimiyle, bilimle, bir icatla, bir teknolojiyle, sanayiyle alakasının olmaması gerekir. Çünkü ruhsal, görünmez bir şeydir din.
Aynen.
Din bir şeylere musallat olmaya başladığında, yönetime, insanın yaşam tarzına musallat olmaya başladığında o toplumların ileri gitme ihtimali yoktur.
Yok.
Dolayısıyla dinin yerinde kalması lazım. Laisizm dediğimiz şey yani, laiklik.
Evet.
Din ve devlet işlerinin ayrı olması lazım.
Ayrı olması lazım. Ama bu tabii İslam için geçerli değil. Ama gerçek İslam'dan bahsediyorum.
Gerçek İslam. Evet.
Bu konulara daha sonra değineceğiz. Bora Cebezoğlu.
Hı hı.
Seni çok seviyorum.
Sağ olun. Bizler de sizleri seviyoruz.
Teşekkürler. Sana soracağım bir üçüncü soru.
Hı hı.
Sonra kapatırız artık.
Hı hı.
Sana göre Hazreti Meryem peygamber miydi?
Hı hı. Peygamber demek çok büyük iddia olur ama
Meryem o da. Meryem.
Cebrail'le bir diyaloğu var. Muallak bir şey yani. Ben buna cevap verecek yetkili ve selahiyette değilim. O kadar da derin araştırmadım. Ama Cebrail'le bir münasebet olduğu kesin.
Cebrail
Çünkü korkma diyor. Allah sana güzel bir erkek çocuk verecek. Hı hı.
Cebrail Aleyhisselam Hazreti Meryem'in huzuruna geldiğinde onun Allah'ın çok sevdiği bir kulu olduğunu biliyordu.
Evet. Tabii ki.
Ve korkma dedi, ben sana Allah'tan bir lafız getirdim dedi.
Hı hı. Evet.
Bir meziyet bahşetti Allahü Teala sana dedi. O meziyet neydi biliyor musun? Karnından konuşma sanatı.
Hmm.
Yani aynen.
Vantrilokluk. Ha, evet.
Aynen.
Hazreti İsa'nın anne karnında konuştuğu
İsa'nın konuştuğu, beşikte konuştuğu söylenir ya, o onunla alakalı.
hı, olabilir. Büyük bir iddia. Neyse. Manyak soruların en manyağı oldu bu.
<laughs> Andan gelen bir bilgidir bu. Yanılma payı çok azdır.
Hı hı. Anladım. Mantıklı da geliyor.
Öyledir yani.
Peki. Hocam yoksa bir şey, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yeni bir programda
Ara sıra manyak sorularda lütfen soru soran ben, yanıtlayan sen ol. Güzel oluyor.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Bu bir dahaki programda zannediyorum yarın.
Evet. Hemen hemen her gün bir video çekmeye çalışıyoruz.
Evet.
Elimizden geldiği kadar. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.
Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. İyi bakın. İyi ki varsınız. Teksiniz. Özelsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kendi değerinizi önce kendiniz bilin. Sonra sizin dışınızdaki insanlara öğretin. Hepinizi seviyorum. Yüreğinizden öpüyorum. Hoşça kalın.
Sevgiler. Hoşça kalın.